Merhaba arkadaşlar. Bugün dumbbell ve pilates bandı kullanarak süperset ön kol antrenmanı yapacağız. Öncesinde ısınma ve esneme hareketlerini unutmayın. Onları yaptıktan sonra antrenmana başlayalım. Evet, ilk hareketimiz alternate dumbbell biceps curl. Dumbbell'ları aldık. Şöyle yandan göstereyim. Kollar vücudun biraz önünde olacak. Bu şekilde tek tek dumbbell'ları yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve kaldırdıktan sonra indirirken biraz daha yavaş, yani hissederek indiriyoruz. Çünkü kas o zaman çok daha iyi şekilde çalışıyor. Sonrasında hemen dinlenmeden banda geçiyoruz. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Aynı şekilde kolları vücuda yasladık. Ve tek tek bandı yukarı doğru çekiyoruz. Ve zorlanırken nefes veriyoruz. İndirirken kolunuzu mutlaka biraz daha hissederek, yani yavaş indirmeye çalışın. Göreceksiniz, çok daha iyi hissedeceksiniz. Sonraki hareketimiz dumbbell hammer curl. Gösterelim hareketi. Evet. Kollar biraz önde ve iki dumbbell'ı da aynı anda yukarı doğru çekiyoruz. Şöyle yandan da göstereyim. Evet, hemen sonraki harekete geçiyoruz. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Bu şekilde tutalım ve aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Yine yavaş bırakacağız ve zorlanırken nefes vereceğiz. Sonraki hareketimiz dumbbell reverse curl hareketi. Evet, dirsekler biraz önde. Eller yukarıda tutarak dumbbell'ları yukarı doğru kaldırıyoruz. Yine yandan da göstereyim. Dirsekler vücudun önünde. Evet, dinlenmeden hemen sonraki harekete geçiyoruz. Bandı bu şekilde tuttuk. Kollar biraz önde ve bandı yukarı doğru çekiyoruz. Çekerken de nefesi boşaltıyoruz. Ve bırakırken mutlaka hissederek yavaş bırakıyoruz. Sonraki hareketimiz wrist curl hareketi. Evet, dumbbell'ları aldık. Kollar vücudun yanında. Dirsek 90 derecede. Bu şekilde dumbbell'ları içe ve dışa çeviriyoruz. Evet, tabii ki nefesimizi tutmuyoruz. Düzenli bir şekilde nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Dinlenmeden hemen banda geçtik. Evet, bu şekilde tutuyoruz. Aynı hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Yine kol pozisyonu aynı. Dirsek 90 derecede. Açıyı bozmadan hareketi yapıyoruz.
Vücudun pozisyonu bu şekilde. Kolun arka kısmını, yani şu trisepsi bacağımıza yaslayacağız. Dumbbell'ı aldık. Evet, olabildiğince pozisyonumuz düzgün bir şekilde dumbbell'ı yukarı doğru kaldırıyoruz. Evet, dinlenmeden hemen banda geçtik. Bu şekilde bandın üzerine basıyoruz. Tutuşumuzu yaptık. Yine arka kolu bacağımıza yasladık ve gördüğünüz gibi her harekette ağırlığı kaldırdıktan sonra yavaş bırakıyoruz. Zorlanırken mutlaka nefes veriyoruz ve vücudun pozisyonunu olabildiğince sabit tutuyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Zamanla ellerinizde nasır oluşmasını istemiyorsanız eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık 20 yıldır bu sporu yapıyorum ve çok şükür ellerimde hiç nasır yok. Sebebi de bu eldivenler.